Uzun bir süredir ekranlardan uzak kalan ve daha çok dijital platformlarda projelerde yer alan ünlü oyuncu Beren Saat, geçtiğimiz gün katıldığı bir davette tarzıyla dikkatleri üzerine çekti. Mor tonlarında bir sütyen gömlek ve pantolon kombiniyle davete katılan Saat, şıklığıyla göz kamaştırdı. Beren Saat'in tercih ettiği bu sade ama dikkat çekici kombin, hayranları arasında farklı tepkilere yol açtı. Kimileri, ünlü oyuncunun stilini basit bulurken, bazıları ise bu rahat ve şık tercihi oldukça beğendi. Saat'in minimal ama etkili tarzı, sosyal medyada da gündem oldu. Beren Saat, son dönemde ekranlardan uzak kalsa da, tarzıyla yine adından söz ettirmeyi başardı. Özellikle genç takipçileri tarafından beğenilen bu kombin, modaseverler arasında farklı yorumlara yol açtı. Ünlü oyuncunun davetteki rahat ama şık görünümü, her zaman zarif ve dikkatli tercihlerle stilini konuşturan Beren Saat'in modaya olan ilgisini bir kez daha gözler önüne serdi. Sosyal medyada yapılan paylaşımlarda, Beren Saat'in bu sade ama zarif tarzı, minimal şıklık olarak nitelendirildi. Ancak bazı takipçileri, ünlü ismin daha cesur ve dikkat çekici seçimler yapmasını beklediklerini belirtti. Beren Saat, uzun yıllardır ekranlarda boy gösteren bir isim olmasına rağmen, bu tarzıyla da hala dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor.